Bugün Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bugün yanımda kim var? Ahmet Onur var. Ahmet Onur merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çoğunlukla videolarımda Ahmet Onur olacak. Çoğunlukla artık Ahmet Onur bir kardeşimin arkadaşı, sınıf arkadaşı. Çoğunlukla videolarda o olacak. Çoğu videoda, her videoda demeyelim de çoğu videoda o olacak. Ahmet Onur, bir şey demek istiyor musun?
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız kankamla.
Evet.
Lütfen kanala abone olun ve bildirimleri açın.
Evet, söylemeyi unuttum. Kankam söyledi. Her neyse, şimdi çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Eğlencesine oynuyoruz yani. O zaman başlayalım bıdı bıdı etmeden. Demek öyle ha. Hadi hadi başladık. Arkadaşlar bu arada ben tabletimi güncelledim. O yüzden değişiklikler olmuş olabilir. Bir değişiklikler olmuş olabilir. Tabletimi güncelledim çünkü.
Kanka.
Efendim kanka.
Bana suç saldırıyor.
Dur geliyorum yardıma. Hemen.
Tamam gitti.
Evet tamam. Hop şuradan. Arkadaşlar hadi hadi şu 8 biti öldürürüz be. Hadi.
Allah.
Hadi ben 8 biti öldürdüm. Evet işte bu.
Ama Amber'ı öldüremezsin.
Evet Amber'ı öldüremem.
Amber'la karşılaştım ben.
Oo. Aha. Yes.
Uy.
Amber'ı gördüm. Amber'ı gördüm. Amber'ı gördüm. Hayır, hayır sakın. Olmaz. Olmaz. Olmaz ya. Öldüm ya. Ultisini attı öldü.
Allah. Ben de öleceğim.
Maalesef arkadaşlar bu maçı kaybettik. Maalesef kaybettik.
Kanka sen sözcü seç.
Tamam. Bu arada gelebilir.
Arkadaşlar ben de
Evet Ahmet Onur ne diyecektin?
çevrim dışı olacağım. Çünkü bende internet çok kasıyor.
Arkadaşlar bu arada gelebilirsiniz kulübeme. Gördüğünüz gibi Power Pop Girl. Gördüğünüz gibi
Kulüplere gel ya.
Başkan Veronica. Benim
Gel ya. Benim kulübüm.
arkadaşlık kodumu da gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi.
Orada. Tabii ki kankamın kulübüne de gideceğim de bir hesap açayım. Ahmet Onur neden sesini kapattı? Neyse. Hadi Ahmet Onur. Ahmet Onur. Kanka. Kanka.
Kanka bir gitmem gerekti.
Tamam kanka, bay bay. Bay bay. Kanka gidecek mi?
Yok, anneme bir şey söylemek için.
He tamam.
5 dakika sonra ineceğim.
He tamam, hadi o zaman hızlı olalım. Hemen şuradan 8 bit. Evet, 8 bit aldım.
8 bitin açılışı yenilendi, çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet. Evet. Hemen şuraya vuralım bir. Evet, 8 bit çok hızlı kutuları kırıyor.
Ama çok yavaş. O fena kötü oldu.
Evet. Baya baya.
Keşke çok hızlı yapsalardı.
Evet. Maalesef arkadaşlar.
Ya bir şu güncellemede 8 bitin hızını değiştirmek bilmediler ha.
Evet ya. Hayır. Adamsınız be. 700. Evet. Evet. Hayır. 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 Hayır.
Uf.
Haydi.
Ben Nita'yı hızlıca öldüreyim.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu maçı müthişim bir performansla kazandık.
Sally.
İşte budur. Hadi. Heh. Tamam arkadaşlar. Her zamanki gibi hazıra basıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben
Bir dakika.
16.554 kupayım. Her neyse başlıyorum arkadaşlar. Hey. Arkadaşlar bu arada babam bana monitör alacak.
Alın.
Monitör alacak arkadaşlar.
Kanka müzik açmamı ister misin?
Aç aç.
Beni korusan yeter.
Tamam. Ben koruyorum zaten seni.
Dur.
Sen arkada bekle.
Ben de şuradayım. Bekleme uyarısı vermesin diye ben bir arada böyle dolaşıyorum.
He. Evet, bekleme uyarısı veriyor çünkü.
Evet. Neyse. Gol yedik ya. Sen aç aç.
Arkadaşlar bize arkadaşlar bize
Evet.
işte bu şarkı fena güç verir.
Evet. Aa, Enes Batur.
Ben bu şarkıda coşuyorum.
Enes Batur'un şarkısı mı? Aynen biliyorum. Onu biliyorum. Biliyorum. Şarkı. Şey, Enes Batur'un şarkısı değil mi?
Maalesef kaybettik.
Kanka o Enes Batur'un şarkısı değil mi?
Evet. Öldü maalesef korona yüzünden.
Evet. Korona yüzünden ölmedi. Ölmedi o.
Irmak öldü dedi o yüzden.
Ya yalan. Video atıyor. Irmak'a inanma bir daha. Irmak kim? Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz ve bay bay.
Sağlıcakla kalın.
Salıncakla kalın arkadaşlar. He bu arada Ahmet Onur Irmak'a inanma bir daha. Ölmedi ki. Video atıyor Allah Allah.
Arkadaşlar.
Bay bay. Hadi bay bay Ahmetcik.
Dur. Yanlış tuşa basma sakın.
Tamam.
Hızlıca yüklesin.
Tamam. Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.